Selamlar Fukara Terzanemin değerli takipçileri. Yine bir videoda beraberiz. Öncelikle videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Instagram üzerinden bana sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi kuş tüyü montumuz var. Daraltmayı yapıyor musunuz? Bu videomda bu arkadaşların sorusuna cevaben kuş tüyü mont daraltması yapacağız arkadaşlar. Bir müşterimizin bize kendisi ölçü alıp gönderdi. Kuş tüyü mont. Kuş tüyü montu arkadaşlar. Daraltmasını yapacağız. Nasıl yaptığımızın sorusunun cevabını hep beraber alalım arkadaşlar. Size bir de yakından göstereyim, ben montun tanıtımını yapayım. Evet arkadaşlar, videoyu çok uzun tutmayacağım. Montumuz son derece kaliteli. Özenle işçilik yapılmış bir monttur. Kuş tüyü monttur. Bu kısmında astar çalışması var. Bu kısmı astarla beraber yapılmış. Yani biz burayı söktüğümüz zaman komple dağılacak burası. Çok hassas sökmemiz lazım. Şöyle bir montumuzdur arkadaşlar. Oldukça kaliteli bir çalışması var. Kol çalışması ayrıca yapılmış. Biyeyle çalışılmış. İçi astarlıdır. Ağzı, kol ağzı bu şekilde arkadaşlar. İçi lastikli manşet türü yapmışlar. Birleşik. Biraz uğraştıracak mont bizi ama yapacağız. Şimdi sökme aşamasına bir geçelim bakalım.
Biz bu montu böyle dağıttık arkadaşlar. Kollarını söktük. Astarlarını söktük. Kollar biyeli zaten ayrıca çıkıyor. Kol evlerimiz, beden, yandaki fermuarlar, fukara terzi, çözüm ortağınız. <laughs> Arkadaşlar, iş sökülmeden dikilmez. Dikim aşamasına getirmek için sökmek gerekir. Kuş tüyü. Evet, toparlayalım şimdi bakalım. Daraltma çizgimizi de yaptık. Astar da ona göre kesilecek zaten. Dikeyim ben bunu biraz. Fermuar çalışmasını da yaptık. Fermuarımızı taktık. Buradaki fermuarımızı da taktık. Şimdi astarını ayarlayacağız. Sonradan kollarımızı takacağız. Bitireceğiz inşallah. Evet.
Fermuar patlarımızı da kapattık. Şimdi kollarımızı daraltacağız. Ondan sonra kollarımızı takacağız. Aynen öyle arkadaşlar. Montumuzu bitirdik arkadaşlar. Ama yorulduk, ama yorulduk, ama çok yorulduk arkadaşlar. Söküm aşamasını gördünüz. Montuna kadar parçaladık gördünüz. Zor. Çok zor arkadaşlar. <laughs> Instagram'dan bana yazan arkadaşlar, dostlarım, biz her şeyi dikebiliyoruz çok şükür. Moda Fırat. <laughs> Fukara terzi arkadaşlar. Bizde her şey çıkar. Her şey dikilir arkadaşlar. İnşallah bunu giyecek arkadaşımız da memnun kalır. Onu da memnun ederiz. Tabii ki biraz zor bir montu, kaliteli bir mont. İnanılmaz derecede yorucu bir montu. Bu işin de üstesine geldik. Yarın kargoya verip göndeririz Allah'ın izniyle. Yine bir videoda beraber olmak dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Allah'a emanetsiniz. <laughs>